Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümünle sizlerle beraberiz. Güzel yağmur başladı arkadaşlar. Orta tarafta şemsiyeleri görüyorsunuz. Hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine sorabildiğimiz kadar fiyatı sormaya çalışacağız. Bayağı bir yağmur var arkadaşlar. Burada da balina takımları 150 dediler. Şu Mirolara da 150 dedi.
6 tane.
Mirolar
7 mi abi?
her tezgah farklı farklı arkadaşlar. Burada Mardin var genelde Selim abinin tezgah.
Ne? 30 lira abi. Al oradan bir erkek daha.
Mardinler ne kadar Selim abi?
Abi 30 liradan başlıyor, 50 lira 70 lira arası değişiyor.
30'luklarda oyun var mı?
30'luklarda iyi kuş, herkesin uçuracağı kuş, anladın?
Bekleme.
30'luk kuş öyle.
Öyle. Normal uçurulacak.
Yoksa 10 lira. Oynamayan normal kuş 10 lira. Hatta 20 tane 150'ye de veriyorlar.
Yapma ya.
Erkek baba.
Mardinlere bak. Mardinlerin fiyatları gitmiş.
Ama iyi kuşsa, iyi kuşun yavrusu 30 lira edecek. O ne? O başlamış.
Normal oyun diye arkadaşlar. Öyle pek fazla da bir oyun beklemeyin yani. Bunlar da sizin mi hacı?
Selim abi.
Onlar da Selim abi mi? Postaları bile. Rıdvan buradakilere ne diyorsun? Postalara.
Değişiyor abi.
Kaçtan başlıyor, kaça göre?
50'den başlıyor.
50'den başlıyor, yukarı doğru çıkıyor. Kuşuna göre de değişiyormuş arkadaşlar. Mavisi, kaplanı. Şöyle yavaş çekeyim. Posta seven arkadaşlar var. Niye hızlı geçtin diye bize sitem ediyorlar. Çok güzel bir yağmur başladı.
Sorsan çadır var üstünde, her tarafın yağmur yani. Oo, kelebeklere bak.
Karabaşlar var, gümüş kuyruk var.
Ne kadar karabaşlar?
Takım abi 150, 200. Değişiyor.
Evet, gümüş kuyruklar.
Kuşundan kuşuna göre değişiyor.
Hepsi de bir sülale mi bunlara ya, bir sürü.
Gümüş kuyruklar var, Trakya var.
Gümüş kuyruklar ne kadar?
Değişiyor abi, onlar da bak 50 liradan, 100 liradan.
Takım mı 50 lira? Tane mi?
Tane.
Tane 50 lira. Gümüş kuyruklar tane 50 lira. Kapat kapat, ıslanmasın hayvanlar. He. Şöyle biraz açsak mavi kanat postalar var.
Gelir şimdi, parayı verdin ya, bozdurmaya gittin. 100 lirayı nereden bozduracak adam?
Buradaki mavi kanatlar ne kadar lan?
Abi 50 milyona var, 70 milyona var.
Tane.
60 milyona var. Değişiyor kuşuna göre.
Tane 60'tan başlıyor diyelim, o zaman yukarı doğru çıkıyor.
Aynen abi benim. Macarlar var, mülemas var.
Ha.
Mülemas, Borsa var, Trakya var, gümüş. Macar.
Şöyle. O macar ne kadar?
100 lira abi.
100 lira. Yağmur yağdı.
Böyle oldu.
Böyle oldu. Herkes satıp gitme derdinde arkadaşlar. Şöyle ıslanmadan karşı tarafa geçip karşı taraftan hemen şöyle.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Soner abi, nasılsın? İyi şükürler olsun. Ne kadar baskalar abi?
Baskalarım 40 lira.
40 lira.
Şu araba. Saplı.
Şu beyaz posta ne kadar arkadaki?
O da 40 lira var abi ben.
Beyaz dediğimiz kanatlardan çıkma beyaz herhalde.
Yani var kanat.
40 lira diyor ona, parça kanat gibi bir şey olmuş.
Diğeri o işte 40 lira abi. Onlara 100 lira. 70 de var.
Bunlar ne kadar sonra abi?
Baba orada 100 lira istediğim kuş da var. 500 lira bir tane istediğim yavru var orada.
100 lirada istediğim var diyor. 500 de var diyor arkadaşlar.
Alacağımızı aldık. Yemini alırız. Geçeriz şakaya. Buradan kaçarız. Ne yapacağız?
Burada da dolapçılar var.
Yatma saati geldi.
Erkan abi, bu dolapçılara ne istiyorsun abi?
Tane 50 lira diyor bu.
Tane tane 50 lira.
Daha 12 saat.
Şurada güzel Mardinler de şahane arkadaşlar.
Normalde aktivite yapıyor arkadaş. Aktiviteyi erken yapıyor. Onu öyle zannediyor.
Orada müşterisi var arkada. Şöyle Mardinleri göstereyim sadece ben size.
Hayır, normalde ne yapıyor?
Şimdi müşterisi varken de fiyat sormak yanlış olur arkadaşlar. Şöyle saçak altından altından kaçmaya çalışalım ama ne kadar kaçacağız?
Ümit yap, yavaş yap, yavaş.
Heh. Heh. Serkan abi ıslatacaktın bizi be.
Kaç oradan baba. Ver coşkuyu. Yağmur yağdı böyle oldu. Ya maşallah be.
Şöyle.
Bunlar kadar manyak adam yok. Ben de dahil işlerimde ama.
Sen akıllı gördün mü işlerinde hiç?
Ben zaten akılsızım. Sıkıntı yok orada. Ben zaten kafadan noksanım. Güzel oyunlu abi. İyi.
Serkan abi ne kadar tipler?
İpler takım 150 ile arası 300 lira arası. En uygunu 150, en pahalısı 300.
150
Takım olarak.
takım olarak 150-300.
Evet, Nuri abi nasılsın ya? Hep aynı gördüğün gibi.
Şurada mavi budapeşteler var.
En maşallah Samet'im be.
Eyvah eyvah. Bugün yağmurlu gösteriyordu zaten abi.
Evet, hava yağışlı dedi abi. 50 lira abi istiyoruz onu. Dişi abi. Güzel bir dişi.
Burada da karışık bir tezgah.
Taneli taneli. Kalmasın. Herkese 70 dedik, ilk defa sana 50 lira dedik. Kalmasın diye. Ucuz dedikçe millet kaçıyor.
O yanında.
Pahalı demek lazım. Pahalı dediğim zaman satılıyor ha. Vallahi 40 olmaz mı diyor adam, 50 olmaz mı diyor o zaman.
Kara baskalar ne kadar Serkan abi?
Güzel oyunlu mardinler var istiyorsan. Maviler var, çok iyi oyunlu aşırı derecede. Topla var şahane.
Karalara ne diyor? <clears throat>
Karalar takım 300 500. Kırmızılar takım 700 1000.
3. Kırmızılar 700 bin.
Kırmızı kanat yavrular takım 100 lira. Kara kuyruk 200 lira.
Kırmızı kanat. Kırmızı 100 lira.
Miskiler takım 300.
Şurada miskiler 300 lira.
Kuşuna göre.
Bangoda 150 lira. Mavi kuyruklar. Beyaz kuyruk. Mavi kuyruk güzel de.
Buyur abicim benim. Dişi dönek yok da tire var. Dönek gibi dönüyor yani. Köpek döneği bile bozar. O kadar iyi dönüyor.
Burada da portakallar var. Çam kanatlar getirmiş bu hafta.
Bebek 40 lira. Bebek o. Bunlar kardeş var bunlar ikisi. Kardeş biri bu biri bu.
Sarıların da <clears throat> fiyatlarını sormamış olalım.
O dişi olacak bu erkek olacak. Kardeş.
Süs kuşları da böyle duruyor arkadaşlar. Taşkın abinin salma ama kendisi başında yok. Resasiler var, mirolar var. Bunlar hep %90 çalışma kuşları arkadaşlar. Hepsi renk farklı atmış. Tepeler düzgün değil. Bu miski, bunun tepesi güzel atmış. Şurada gördünüz. Yine ama renk acayip bir renk atmış. Taşkın abi de yerinde yok. Yağmur yağınca orta taraf boşaldı. Herkes tente altına kaçmaya çalıştı. Bunlar hepsi dediğim gibi arkadaşlar hep tepeler bozuk.
Görmemek imkansız. Aynen böyle ha. Belki götürüp birine satmış. Vallahi bak. Bir bakmışsın kime satmış. Buyur abim benim.
Ağam kolay gelsin.
Oğlum bak hadi biraz yakışıklı olun lan, kamera geldi.
Ne kadar kalemler abi?
Vallahi abi 100 lira. Ondan sonra şu 300 lira.
Şimdi tane tane gösterelim.
Şunlar ikisi 80 lira. Mavi baştan mavi takım 80 lira onlar.
Şu 300 lira arkadaşlar gördünüz.
Şu 40 lira. Şu satıldı. O da güzel kuşun hatalı yavrusu işte abi.
Kalemli gitti. Mavi başta mavi çapar 80 lira.
Tokmak kafaların yavrusu. Anasını babasını görsem var ya abi. Ayıracağım anayla babayı ayıracağım.
Arada bozuk veriyor abi. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun.
Anayla baba bu yavruyu verdi ya, ben o anayla babayı ayıracağım.
Kaç tane de bir verdi? Kaç yavru da bir verdi?
Her yavru aynı. Ya burada bir nokta ya burada bir nokta.
Ya o zaman ayıracaksın.
Abi 100 lira olur sana.
O zaman ayıracaksın abi.
Al eşini de al, 150 lira olsun sana bak. Al.
Erkek lazım.
Hatasız. Bak dişi de aynı.
Bu nasıl bir Mardin abi ya? Böyle boylu poslu.
Vallahi abi Mardin.
Bunlara farklı bir şey diyorlar.
Biz de onları baska verdik abi. Takas etti, para aldık işte.
Oğlum,
Böyle bir şekle girdi bu. Yani ne diyeyim.
Ver şu benim kuşlara gireyim ben be. Bu yağmur durmuyor.
Erkeğe de bak istiyorsan abi.
Alıcıysan sana bir şeyler daha yaparım bak ona.
Bunlardan o boylu postu arkadaşlar bunlar.
Bak istiyorsan. Bakmaya bir şey demiyorum abi.
Biz ıslanmamış bir şey. <laughs> Olduğu gibi baştan aşağı su doldu arkadaşlar.
Al abi. Hadi bana domuzluk bir erkek ya.
Biz ıslandık, başkası ıslanmasın. <laughs> Olduğu gibi su içime girdi. Bu kara dolapçı ne kadar abi? 50 lira. Evet. Baskaları ne istiyoruz?
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin? İyi elhamdülillah abi.
Vay be, böyle bir yavru ayıracağım anayla babayı. Böyle bir ya her yavruda birini YouTube kanalım abi.
Aynen abiciğim.
Abone olayım, söyle söyle sana.
Samet Mert.
Ha ben zaten aboneyim zaten ya.
Şöyle ön tepe çok güzel. Bunda renk bozukluğu atmış. Gözlerde renk bozukluğu var. Bu da dişisi herhalde.
Yani daha yeni kızdı ya.
Abim bereketli olsun. Kolay gelsin.
Bu mu abi?
Aha, aynen.
Bak abone oldum.
Eyvallah. Şurada. Bursalar ne kadar başkan?
Abicim takım 100 lira.
Takım 100 lira. Mavi kanat. Bunlar gene filocular kullanmış. Ayaklarındaki boncuklardan belli. Boylu postlu diye kullanıyorlar herhalde.
Bütçemizi aldık mı?
Ne yaptın? İyi abi. Şurayı da bitireyim, ben gidiyorum. Geç bile kaldım. Sağ ol. Geleceğim mi?
Dedim arkadaş onun bir işi vardı dedim, gelmezsen gideriz bakarız.
2 dakika hemen Ömer abi, geliyorum.
Olması lazım. Valla kardeş alıp satıyoruz. Şimdi yalan söylenecek bir şey yok. Bunda da bu olmaz. Bir sene bakayım.
Koli 5 lira abi, koli 5 lira abi.
Yok. Bunda var.
Kardeş uyuyor mu 50 liraya?
Ha, bu hazır takım, anladın mı abi? Ha dersen ben bozarım kardeşim, dişi erkek sıkıntı yok. Efendim oğlum.
Sabun yiyor, uyuyor mu?
Ha yanlış anlama, mezata da götürsem 70 desem veriyorlar. Artı yani zevkli yapacağım. Sen yok mu? Dayı.
Evet arkadaşlar. Orta taraf yağmur yağdı. Bayağı hızlandı. Şuradan şöyle geçeceğim ama Şurada bir alalar gördüm değişik. Şunların da bir fiyatlarını söyleyeyim. Video.
Tamam baba.
Ne kadar reis alalar?
Başkan hepsini 400'e vereceğim.
Hepsini 400'e vereceğim.
8 tane var. Yani 50 lira tane.
50 lira tanesi. Yavrular, yavru kızmaları. Hepsi yavru kızması herhalde değil mi?
Yo, ekeler var. Kırmızı ile siyah eke.
Ha, kırmızıyla siyah eke. 50 liraya geliyor taneler. Sarılar hep yavru arkadaşlar. Ama sağlıkları da yerinde maşallah. Keyifleri yerinde. Bereketli olsun abi inşallah. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Şöyle ikinci bölümün de sonuna gelelim. Allah'a emanet olun diyelim. Çok güzel bir yağmur yağıyor. Bereket yağıyor, bereket. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.